Bu ayıcık kamyona binmek istiyormuş. Onu bindirir misin?
Tabii ki bindiririm. Ver bakalım. Aa, sen kamyona mı binmek istiyorsun küçük ayıcık? Hadi bakalım kamyona binelim o zaman. Çok güzel. Düt düt gidelim. Tam da kamyona göreymişsin. Tam sığdın. Hadi bakalım sür bakalım kamyonunu. Düt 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 düt. Aa, ne yapıyorsun ayıcık? Kırmızı ışıkta geçtin. Beklemen lazımdı. Oo, hayır duramıyorum ben. Duramıyorum. Aa, süremiyorum ben bu kamyonu ya. Aa, ne yapıyorsun ayıcık?
Oh no!
Bütün arabalara çarpıyorsun.
Sen beni yenemezsin.
Aa, aa, düştüm. İnanamıyorum. Kullanamıyorum ben bu arabayı. Tamam, oturtturdum seni. Dikkatli kullan ama. Bütün arabalara çarpıyorsun sen.
Ben senin için kullanırım.
Tamam, güzelce kullanın Poyraz. Araba kullanmayı bilmiyor herhalde. Her yere çarpıyor bu ayıcık. Hadi güzel kullanın. Kırmızı ışıkta da sakın geçmeyin, tamam mı?
Tamam.
Hadi dikkatli olun. Ama kırmızı ışıkta geçiyorsunuz. Yine kırmızı ışık yandı. Durun, kırmızı ışıkta geçmeyin. Yeşili bekleyin.
Kırmızı ışık burada yandı.
Evet, kırmızı ışık yanıyor. Haber vermesem geçiyordunuz az kalsın. Tamam, hadi yeşil yandı. Geçebilirsiniz. Hadi bakalım. Düt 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 düt.
Ay yine
Evet, alıştın araba kullanmaya değil mi ayıcık? Hadi bakalım, güzelce yavaş yavaş kullan bakalım bir arabanı. Hadi gezinti hoşuna gitti mi? Çok hoşuma gitti. Çok güzelmiş. Aa, kullanamıyorum, yalpalıyor bu arabaya. Ne oluyor bu arabaya? Ay, arabalara çarpıyorum. Dikkatli ol ayıcık, ne yapıyorsun? Bütün arabalara çarpıyorsun gene. Aa, aa, frenlerim tutmuyor. İnanamıyorum, durduramıyorum bu kamyonu. Ne yapıyorsun? Bütün arabalara çarpıyorsun. Ortalığı mahvettin. Poyraz, çabuk anneciğim diğer arabaları garaja koy. Bu ayıcık çarpmadan onlara. Çabuk anneciğim, toplayabildiğin kadar arabayı topla, topla anneciğim.
İlk
Topla, hemen garaja koy anneciğim. Çarpıyor bu.
önce ayıcık benle şey yapsın, savaşsın.
Tamam.
Ben onu yenersem koymayacağım arabaları.
Tamam. Aa, önüne gelene çarpıyor bu ya. İnanamıyorum. Canavar kamyon oldu.
Yandı.
Durduramıyorum. Durduramıyorum. İnanamıyorum. Durmuyor bu kamyon. Kurtarın beni. Aa, kurtarın. İnanamıyorum. Durduramıyorum bu kamyonu. Poyraz, anneciğim senin arabanı da mahvediyor bu. Çabuk kaç, kurtar arabanı. Hadi.
O benim arabam asla.
Durmuyor bu kamyon. Bak, aa, bütün arabaları ezdi ya.
Ben onu yendim.
Durduramıyorum ya. Durduramıyorum. Ortalık savaş alanına döndü. Ayıcık ne yapıyorsun? Durduramıyorum. Kendim de duramıyorum üstünde. Eyvah, ben de düşeceğim. Mahvoldu ortalık. Ne yapıyorsun sen? Eyvah, düştü.
Tamam, düşünce kamyon da durdu. Ne yapıyorsun sen? Frenleri tutmuyor bunun. Aa, süremedim. Eyvah, ortalık mahvoldu. Ne yapacağım ben? Poyraz, tamirci çağırmalısın anneciğim. Baksana, etraf savaş alanına döndü. Bu canavar kamyonla ayıcık hepsine çarptılar anneciğim.
Ben toplarım hızlıca. Ben hızlıca toplarım ben.
Tamam, hadi o zaman. Arabalarda çok hasar var mı?
Bak reklam
Çok hasar var mı anneciğim arabalarda bakalım? Oo, neyse ki çok fazla bir şey olmamış. Çabuk çabuk. Bu kamyon bozuk herhalde. Frenleri tutmuyor. Nereye gitti kamyon? Onu kenara alsaydın. Tekrardan çalışıp da çarpmasın diğer arabalara.
kenara aldım.
Aldın mı? Aferin sana.
Burada.
Orada kalsın anneciğim. En son arabaları topladığımızda onu da bir tamirciye gösterelim, tamam mı? Of, mahvetti ortalığı ya.
Ay.
Ayıcık, sen araba kullanmayı bilmiyorsun madem. Niye araba kullanmak istiyorsun? Niye kamyonla gezmek istedin sen ya? Aa, çok canım istedi. Çok özendim kamyonla gezmeye. Ama araba kullanmayı bilmiyorum. Bak, kırmızı ışıkta da geçtin. Bir sürü arabalara da çarptın, kaza yaptın. Şimdi birisi haber vermiştir kesin, polis gelecek götürecek seni. Ah, duyuyor musun Poyraz? Polis geliyor. Sesi geldi polisin. İnanamıyorum. Polis gelmesin. Ben bilerek bir şey yapmadım. Ama bütün arabalara çarptın. Seni şimdi polis gelecek, götürecek, ceza yazacak sana. Kaç defa da kırmızı ışıkta geçtin. Aa, ama ben bilerek yapmadım. Ben araba kullanmayı bilmiyorum ki. Araba kullanmayı bilmiyorsan geçmeyecektin o zaman kamyonun üstüne. Kullanmayacaktın. Aa, evet. Görüyor musun? Geldi Poyraz polis arabası. İnanamıyorum, götürecek şimdi bu ayıcığı. Aa, ne yapacağım ben? Gideyim de şunların arkasına saklanayım. Belki beni burada bulamaz. Aa, çok üzülüyorum. Polis beni götürecek. Ben gideyim de burada bir saklanayım. Belki beni burada bulamaz.
Ui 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 ui.
Aa, polis arabası da geldi. Şimdi ayıcığı bulacak. Saklandığı yere de doğru gitti. İnanamıyorum. Buldu ayıcığı. Aa, beni buldun. Ama ben bir şey yapmadım sana. Lütfen beni bırak. Ama sen kırmızı ışıkta geçtin. Poyraz polis şimdi sana ceza yazacak. Nereye götürüyorsun ayıcığı Poyraz? Ha?
Yere toplayacağım.
Öyle mi? Tamam, hadi bakalım. Ceza yaz ona kırmızı ışıkta geçtiği için, arabalara çarptığı için.
Tamam.
Tamam mı? Yazdın mı cezasını? Evet, Poyraz şimdi eliyle ceza yazıyor ona. Yazdın mı?
Tamam yazdım.
Tamam, aferin sana.
Bak.
Heh. Bir daha kırmızı ışıkta geçilmiyor.